Aha da ranza.
Ya neredesin bu oğlum ya? Şu Mehmet Ali'yi nereye gönderdiysen çağır gelsin. Diktin bizi buraya, çırak yaptın ha kendini.
Ya tamam ya, söylenme, söylenmeli olsalar gibi sürekli söylenme ya. İki tane buldum oğlum Tahtakale'den. Gıcır gıcır.
Kaçak mı bunlar?
Bağır, bağır Ahmet, bağır. Daha çok bağır, bağır, kaçak mı diyor, bağır.
Selamun aleyküm.
Ana, Sanda ranza.
Ne yaparsınız gençler?
Vallahi, vallahi
İyi, iyilik, sağlık komiserim. Başkomiserim.
yuvarlanıp gidiyoruz.
Yuvarlanıp. Yuvarlanma ya, dik dur, dik dur, dik oyna. Dik oyna. Bizde horon oynarken vardır öyle bir dik oyna diye.
Oh.
Ahmet. Ahmet nedir o?
Başkomiserim ne?
Ne?
Ahmet. Arkadaki diyorum ya, gazete diye arkadaki. Aa, nedir nedir? Arkadaki nedir?
Arka Ne ne?
Ya abi nedir diyorum abi ha?
Arkanda ne var Ahmet?
Ha o o. Evet nedir o?
Ha, bunları mı diyorsunuz?
He.
Aa! Ha, kutu.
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 Kutu, kutu komiserim.
Ne ne kutusu ya?
Güzel. Ne kutusu?
Kutu nasıl ya? Kutu ya.
Kutu.
Allah.
Anladık onu, kutu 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 da ne kutusu ya?
Kuti.
Şey kutusu.
Ne kutusu?
Ee...
Video kutusu.
Video.
Evet.
Bildiğimiz video.
Evet.
<laughs>
Ha. İyi. Video kutusu.
Evet.
Video.
Ha. Ee, niye saklıyorsunuz onu o zaman?
Kim?
Nasıl kim ya? Geçmişsiniz önüne, barikat kurmuşsunuz orada. Niye, niye saklıyorsunuz?
Ya komiserim ya. İlahi vallahi. Sen vur bari. Aman tamam ya.
Gençler! Rivrivi bırakın ya. Bir soru yönelttik size. Soru yöneltilince soruya cevap gelir ya. Ben size dedim ki niye saklıyordunuz onu? Siz ne yaptınız? Riv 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 riv.
Şöyle, şöyle.
Komiserim ya.
Ee,
Başkomiserim Ergun.
Baş.
Başkomiserim.
saklamıyorduk biz onu.
Evet.
Şöyle oldu. Biri Ergunların, öbürü de bizim.
Hı.
Aldık, seyredeceğiz. Evde video seyredeceğiz. Saklama mevzusuna gelince aslında saklamıyoruz. Sadece konu komşu görsün istemiyoruz. Neden?
Neden?
Komşular bu videoları görünce akın akın geliyorlar video seyretmeye.
Ha.
Ev değil sanırsınız açık hava sineması.
Curcuna.
O uzun oldu ama güzel oldu.
Güzel oldu.
<laughs> Oldu oldu güzel oldu. Güzel oldu.
Güzel oldu.
Çok enteresan. Hadi madem konu açıldı bir örnekte ben anlatayım. Ya bizim alt komşu var.
Ali Rıza amca.
Amca. Onlara sürekli gidiyorlar. Annemler, komşular her akşam onlardalar komiserim. Sanırsın panayır yeri yani.
Düğün yeri gibi değil mi? <laughs> Bizde de var. Bak bizim dairede bir tane renkli televizyonu olan bir daire var.
Aha. Oh ne güzel konu.
Herkes akşamları sandalyeleri alıyor, oradalar. Her akşam oradalar. Kına gecesi gibi ya.
Of. <laughs>
İşte biz de o yüzden, e, o yüzden e,
Uzatma.
Ya biri sana biri sana değil mi?
evet evet biri Ergunların, öbürü benim, bizim.
Evet. Yani bir, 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 biri ona, biri bana.
Ha. İyi. Birlikte öyle izleyeceksiniz onları.
Ha.
Ya,
Anladım. İyi. E o zaman kazançlarınız iyi o zaman bu arada.
Allah şükür.
Allah'ıma bin şükür. Vallahi çok şükür.
Allah bozmaz. Allah
Hamdolsun.
Çok şükür.
bozmaz.
Çok şükür.
Çok şükür.
Allah bozmaz. İyi o zaman bir ara geliriz izlemeye.
Her zaman.
Başımızın üzerine yeriniz var komiserim. Ne zaman isterseniz lütfen.
Her zaman, her zaman.
Her zaman, her zaman.
Tamam, tamam. İyi, hadi riv riv yapmayın. Riv riv yapmayın buraları, tamam.
Oh be. <laughs> Hadi o zaman.
Hadi görüşürüz Ahmet.
Başkomiserim. Rıza başkomiserim.
Oh. O Curcuna masalı neydi ya? Curcuna masalı. Ha? Curcuna masalı neydi? Şöyleyken şöyle de, böyleyken böyle bir tane hikaye anlattı adama ya. Video aldık da bizim de şöyle de böyle de. Kaset alacağım, kaset satacağım. Film alacağım, film satacağım. Video işi var ya, geleceğin işi, geleceğin işi.
Ergun.
Ha.
Şunları içeri al.
Aa, alayım, alayım, alayım. Curcunaymış.
Gülden. Gülden. Ne oldu şimdi?
Ah, bir de soruyorsun. Hı, çok güzel.
E ne oldu?
Ne olduğunu gayet iyi biliyorsun. Beraber gideceğimiz ilk filmdi. Değil mi? Biraz olsun heyecanlanırsın sanmıştım. Çünkü Nazlı'ya şöyle söylüyormuşsun. E, benle sözlenmeden önce. Gülden'le sinemaya baş başa gidebilmek tek hayalim.
Evet.
Hı, işte bak hayallerin gerçekleşti. Ama sözlendikten sonra ne oluyormuş? Demek ki maç Gülden'den daha önemli oluyormuş. Ben cevabı aldım. Çok teşekkürler Ahmet.